Güvercin Kırşehir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gecenin karanlığında kuşlarımızı göstereceğim. Uzun zamandır video çekemiyorum. Ondan kısa video çekmek istedim. Bir gereklilik duydum. Şimdi ben burada bizim büyümüş o hani bir önceki yavruda gösterdim. Küçük yavrumuz var burada. Onu göstereyim. Bu bayağı büyüdü. Uçabiliyordur büyük ihtimal. Uçurmadım. Şimdi bizim iki tane arabamız olmuş. Onu söyleyeceğim ilk öncelikle. Hangisi bizim Arap bilmiyorum. Onu da göstereceğim. Ben geldim. Ben ilk önce araba görmemiştim. Arabın tekini. Ben sadece bizim araba gördüm. Öbür araba görmemiştim. Ama o arabı da görünce şey yaptım. Şimdi burada bunun yavrularını tavuk yemiş. Bunun yavruları ölmüş. Şurada iki tane yeni yumurtamız var. Şimdi şu dişimizin hemen bakın altında görüyorsunuz. Bir tane yavrusu var. İki tane yavrusu var da şimdi ben kaldırmak istemiyorum. Hava soğuk. Yavruları üşümesin. Şu bizim ikinci arabamız. Bakın. Şu bizimki. Şu öbürü. Şu mu bizimki lan? Bakmam lazım bir kuşa. Oğlum hangisi bizim lan bunlardan? Bununla bu eş almış. Ha şu bizimki, şu. Yeni gelen Arap. Tamam tamam tamam. Şununla şu herhalde eş olmuş. Arkadaki Arap dişi. Büyük ihtimal belli oluyor yani kuşun dişi olduğu. Ana! Gevura gevura bak. Arkadaşlar fare var. Kümeste fare var. Ben şimdi onu nasıl alacağım? Bakın şurada tam. Kümeste fare var. Ay kamera düştü elimden. Kümeste var. İkinci arabamız bu. Göstereyim. Bununla bu büyükten eş olacaklar da. Olsunlar yani. Şu an yavru fazlalığına ihtiyacım var. Kuş fazlalığına ihtiyacım var. Çünkü mandıra yaptıracağız. Mandıra yaptıracağım da kuş satın alacağım. Kuş da satmam gerekiyor. Ne kadar kuşum olursa o kadar iyi şu an benim için. Abi bu fare ölmüş de başka fare var mı acaba? Giren çıkan şöyle bakıyorum da bir sağa sola. Şunun altında falan var mıdır? Bunun altında yok. Şöyle göstereyim. Daha doğru çekiyormuşum da. O fareyi ben diyeyim alsınlar. Çünkü yavrulara da sıkıntı yaratır o. Kuşlar öldürmüş. İyi güzel de. Şu üstte ne? Üstten neye mi giriyor bunlar ya? Bakın şu üstler biraz açık.
Bunlar da bizim bu arada yavrularımız, bunlar hala mükemmeller. Şşt, şşt, şşt. Gel bakayım sen. Burada böyle dur. Bakın bu da bayağı büyük olmuş. Bu uçar. Bunu uçururuz. Arabamız burada. Arabamızı da inşallah uçururuz. Güzel kuşsa. Arabamızı da uçururuz. Şunlar benim. Bunlar zaten oyun takımım. Bunları hiçbir şekilde göndermeyeceğim. Bunu bir deneriz. Bunun annesi güzel kuş. Bir de arabı deneriz. Üçü de uçarsa mükemmel olur. Ben şu fare olayını söylemem gerekiyor. Onu bir şekilde almam lazım benim. Hastalık yapar oğlum kuşlara ya. Benim onu bir şekilde almam lazım. Bu arada dışarı kapkaranlık. Ben onu da söylemek istiyorum. Neyle alacağız? Poşet neyim yok mu? Alsam atsam. Şu olabilir. Şunu alacağım arkadaşlar. Ölmüş bakın o orada. Dur dur. Attım fareyi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Şimdilik bay bay. Kümesin de son hali böyle.